Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir konuya derinlemesine dalıyoruz. Elimizdeki kaynak Kerem Özdemir'in Sakarya Üniversitesi için hazırladığı bir yüksek lisans tezi. Başlığı da Türk Halk Müziğinde Teknoloji Kullanımı ve Telif Hakları, YouTube Örneği. Bayağı ilgi çekici bir çalışma.
Evet, gerçekten öyle. Bu tez bizim köklü geleneğimiz Türk halk müziğini ele alıyor ve teknolojinin hani o ilk ses kayıtlarından bugünün dijital dünyasına, özellikle de YouTube gibi platformlara uzanan etkisini inceliyor. Telif hakları meselesi de cabası tabii.
Bizim de amacımız tam olarak bu. Yani bu değerli akademik çalışmadan sizin için en çarpıcı bulguları, teknolojik dönüşümleri ve tabii ki bu dijital çağın getirdiği o karmaşık telif hakkı meselelerini süzüp sunmak. Şöyle bir bakalım. Fonograftan Cubase, plaktan YouTube'a neler olmuş?
Tezin en başında vurguladığı bir şey var aslında, bir ikilem. Teknoloji bir yandan müthiş kolaylıklar sağlıyor, üretimi, yayılımı hızlandırıyor ama diğer yandan da müzik emekçileri için özellikle telif hakları konusunda ciddi kayıplara yol açabiliyor.
Hızlandırıyor.
İşte bu ikilem bugünkü sohbetimizin merkezinde olacak.
Yani teknoloji hem dost hem düşman gibi bir şey mi halk müziği için? Tez nasıl yaklaşıyor bu duruma?
Şöyle diyor, Türk halk müziği bizim milli mirasımız. Teknoloji bu mirası hem üretim hem de dinleme alışkanlıklarımız açısından nasıl dönüştürüyor ona bakıyor. Tabii bir de işin yasal tarafı var. MESAM, MSG, MÜYAP gibi meslek birliklerinin rolü, Spotify, YouTube gibi platformlar, özellikle de YouTube'daki o telif hakkı ihlalleri ve karmaşasına dikkat çekiyor.
O zaman en başa dönelim. Sesin ilk kaydedildiği zamanlara. Türkiye'de bu işler nasıl başlamış?
Her şey sesi bir şekilde sabitleme fikriyle başlıyor aslında. Tez hatırlatıyor, ilk deneme 1860'ta ama o dinlenemiyor. Edison'un 1877'deki fonografıyla ses ilk kez hem kaydedilip hem dinlenebiliyor. Ama asıl olay gramofonun ticarileşmesiyle, yani 1887 sonrasında başlıyor.
Peki Türkiye'ye gelişi ne zaman duyuyoruz ilk kayıtları?
Tez diyor ki 1900'lerin hemen başında İstanbul'da Alman bir girişimci ilk gramofon kayıtlarını yapıyor. Ve ilginç olan sadece belli bir tür değil, hani Karadeniz havaları, Kürtçe eserler, tasavvuf müziği, Anadolu türküleri, bayağı geniş bir yelpaze kaydedilmiş o dönem.
Müthiş bir şey bu. İlk plak kimin adına peki?
O da çok çarpıcı. 1903'te Nasip Hanım isimli Roman bir sanatçıya ait olduğu belirtiliyor tezde. Düşünün, 1903 yani.
Gerçekten inanılmaz bir arşiv başlangıcı.
Peki teknoloji sadece kaydetmekle kalmadı, müziğin icrasını da etkiledi, değil mi? Şu elektro bağlama meselesi mesela.
Kesinlikle. Elektro bağlama bunun en bilinen örneği belki de. 1960'larda elektro gitar manyetiklerini alıp bağlamaya takıyorlar. Amfilerle sesi bir güçleniyor ki.
Neler değişiyor sesi güçlenince?
Özellikle şehirlerde, düğün salonlarında falan yeni tarzlar ortaya çıkıyor. İşte Ankara havaları dediğimiz tarz, sonra arabesk müziğin yükselişi, Anadolu rock akımı, hepsi elektro bağlamanın o güçlü yeni tınısından etkileniyor. Geleneksel bir sazın teknolojiyle nasıl bambaşka bir şeye dönüşebileceğinin canlı kanıtı gibi.
Sadece bağlama mı peki? Başka örnekler var mı?
Var tabii. Mesela klavyeler, yani orglar yaygınlaşınca zurna, mey gibi halk müziği nefeslilerinin sesleri taklit edilmeye başlanıyor. Daha sonra sample teknolojisi çıkınca, yani gerçek enstrüman seslerini kaydedip klavyeyle çalma imkanı doğunca bu daha da arttı. Bu da tabii bazen stüdyoda ya da sahnede o enstrümanı çalan müzisyene olan ihtiyacı azaltabiliyor. Öyle bir etkisi de var.
Anladım. Kayıt teknolojileri tarafında peki plaktan sonra neler geldi?
70'ler 80'ler makara teyp dönemiydi stüdyolarda. Sonra dijitalleşme yavaş yavaş başlıyor. Önce DAT kasetler geldi, daha temiz, daha kaliteli kayıt sağlıyordu. Ama asıl kırılma noktalarından biri 90'larda çıkan ADAT gibi çok kanallı dijital kayıt cihazları oldu.
Ne farkı vardı bunların?
Bunlar bilgisayar tabanlı kayıtlara geçmeden önceki dönemde stüdyolarda kayıpsız ve çok daha esnek çalışmayı sağladı. Aynı anda 8, 16 hatta 32 kanalı dijital olarak kaydedebiliyordunuz. Hard disk kaydediciler de çıktı sonra, kaset sarma derdi falan bitti, düzenleme yapmak çok kolaylaştı.
Dinleyici tarafında da büyük değişimler oldu tabii. Kasetler, sonra CD'ler.
Ve tabii ki Walkman, Sony'nin 1979'da çıkardığı o efsane alet. Müziği cebimize soktu resmen. Sonra CD Walkman'ler, MP3 çalabilen modeller, iPod'lar, akıllı telefonlar derken binlerce şarkı hep yanımızda oldu. MP3 formatı başlı başına bir devrimdi aslında.
Evet, MP3 hem çok pratikti hem de...
Hem de telif hakkı sorunlarını patlattı, değil mi? Tezde tam buraya parmak basıyor.
Aynen öyle. Bir şarkıyı kopyalayıp internette yaymak o kadar kolaylaştı ki.
Kontrol imkansızlaştı adeta. Bu durum müzik endüstrisinin bütün iş modelini alt üst etti. Sanatçıların gelirleri ciddi anlamda düştü. Tezde ilginç bir not var. Kültür Bakanlığı'nın uzun süre MP3 formatında CD basımına izin vermemesi bile bu formata karşı olan güvensizliği ve hukuki boşluğu gösteriyor aslında.
Peki, Biraz da işin mutfağına, stüdyoya girelim. Müziğin piştiği yer. Orada herhalde en önemli şeylerden biri sesi doğru duymak. Monitörler, yani hoparlörler neden bu kadar kritik?
Çünkü stüdyoda amaç müziği dinleyiciye en güzel gelen şekilde değil, en doğru şekilde duymak. Yani yapılan kaydın, mixin aslında neye benzediğini anlamak. Referans monitörü dediğimiz özel hoparlörler var. Tezde Yamaha NS10M gibi bir efsaneden bahsediliyor mesela.
Ne özelliği var onun?
Sesi olduğu gibi, yani flat, düz, renksiz veriyor. Hiçbir frekansı abartmıyor, güzelleştirmiyor. Böylece ses mühendisi miksajı yaparken bu sesin farklı hoparlörlerde, farklı ortamlarda, ne bileyim arabada, evdeki müzik setinde, kulaklıkta nasıl duyulacağını daha iyi kestirebiliyor.
Yani bizim evdeki hoparlörler biraz yalancı mı? Sesi güzelleştiriyor mu?
Genellikle evet, daha keyifli bir dinleme olsun diye basları, tizleri biraz daha vurgulu verirler. Ama stüdyoda bu yanıltıcı olabilir. O yüzden profesyoneller dürüst monitörleri sever. Aynı şey stüdyo kulaklıkları için de geçerli tabii. Amaç doğruyu duymak.
Anladım. Peki sesi içeri alan ilk adım mikrofonlar. Halk müziği kaydederken mikrofon seçimi ne kadar önemli? Farklı enstrümanlar için farklı mikrofon mu gerekir?
Hem de nasıl önemli? Her enstrümanın, her vokalin karakteri farklı. Mesela bir bağlamanın tellerindeki o ince tınıyı, detayları yakalamak için hassas bir kondansör mikrofon gerekir. Ama diyelim bir davulun, bir kavalın güçlü sesini alacaksanız daha dayanıklı bir dinamik mikrofon daha uygun olabilir. Doğru mikrofon seçimi kaydın kalitesini doğrudan etkiler.
Tezde telsiz mikrofonlarla ilgili ilginç bir detay vardı sanki.
Evet, ona da değiniyor. Özellikle halk oyunları ekipleriyle birlikte performans yapan solistler için telsiz mikrofonların büyük kolaylık sağladığını söylüyor. Düşünsenize, kablo derdi olmadan sahnede özgürce hareket edebiliyorlar. Bu da performansa dinamizm katıyor tabii.
Kaydettik sesleri. Sonra bunları bir araya getirme işleme aşaması var. Mikserler, bilgisayarlar. Burada nasıl bir evrim yaşandı?
Eskiden o kocaman düğmelerle dolu analog mikserler vardı stüdyoların merkezinde. Sonra dijital mikserler çıktı, ayarları kaydetme, geri çağırma gibi kolaylıklar getirdi. Ama asıl devrim bilgisayarların bu işin kalbine oturmasıyla oldu.
DAW dediğimiz yazılımlar yani.
Aynen, Digital Audio Workstation, Cubase gibi programlar mesela, tezde de örnekleri var. Artık kayıt, kesme, yapıştırma, sesleri karıştırma, miksaj, efekt ekleme, her şey bilgisayar ekranında yapılıyor. İnanılmaz bir esneklik sağlıyor.
MIDI teknolojisinin de burada bir rolü var galiba.
Olmaz mı? MIDI, dijital enstrümanların ve bilgisayarların birbiriyle konuşmasını sağlayan bir dil gibi. 80'lerde çıktı ve müziğin yapılış şeklini değiştirdi. Bir klavyeyle binlerce farklı enstrüman sesini çalabiliyorsunuz. Ses modülleri vardı, sample cihazları vardı.
Sampler ne demek tam olarak?
Gerçek enstrüman seslerinin dijital olarak kaydedilip sonra bir klavye veya başka bir kontrolcü aracılığıyla çalınabilmesi demek. Tezde Akai, Kurzweil gibi markaların efsane sampler cihazlarından bahsediliyor. Özellikle davul, bendir gibi ritim sazlarının stüdyo kayıtlarında çok işe yaradı. Hatta Korg'un PA serisi gibi ritimli klavyeler var. Tek başına bir orkestra gibi çalabiliyor müzisyen. Düğünlerde falan çok yaygınlaştı bu.
Ses kartları ne işe yaradı bu denklemde?
Ses kartları da bilgisayarları profesyonel kayıt cihazlarına çeviren anahtar parça oldu aslında. Kaliteli mikrofon preampları, analog dijital dönüştürücüleri sayesinde bilgisayarlar stüdyo kalitesinde kayıt yapabilir hale geldi. Bu da ev stüdyoların önünü açtı. Artık çok daha uygun bütçelerle profesyonel kayıtlar yapmak mümkün.
Peki ya efektler? Yankı, reverb, gecikme, delay falan onlar nasıl oluyor şimdi? Eskiden ayrı cihazlar mı vardı?
Evet, eskiden her efekt için genellikle rack dediğimiz üst üste konulan cihazlar kullanılırdı. Tezde Ensoniq DP4 gibi zamanının popüler cihazlarından bahsediyor. Hala kullananlar var tabii ama.
Ama artık yazılımla mı halloluyor bu işler?
Büyük ölçüde evet. Plugin dediğimiz yazılımlar var. Bunlar ana müzik programının DAW içine ekleniyor ve size binlerce farklı efekt seçeneği sunuyor. Reverb, delay, compressor, equalizer, EQ, aklınıza ne gelirse. Tezde Waves gibi çok bilinen plugin paketlerinden örnekler veriliyor. Bu pluginler sayesinde bilgisayar başında inanılmaz bir kontrolünüz oluyor ses üzerinde.
Hatta vokaldeki detone dediğimiz ufak nota kaymalarını bile düzeltmek mümkünmüş sanırım.
Aynen öyle. Cubase gibi programların içinde gelen ses düzenleme araçlarıyla vokalin perdesini manuel olarak neredeyse fark edilmeyecek şekilde düzeltebiliyorsunuz. Eskiden böyle bir şey hayal bile edilemezdi. Detone olduysa kayıt yeniden yapılırdı.
Teknoloji sadece stüdyoyla kalmamış, enstrümanların kendisine de dokunmuş anlaşılan.
Evet, başta konuştuğumuz elektro bağlama var. Sonra kemençeye manyetik takma denemeleri, hatta tezde ilginç bir örnek var, elektro zurna.
Elektro zurna mı? O nasıl olmuş?
Biri denemiş işte ama ilginç olan bu yeniliğin tepkiyle karşılanması. Tezin aktardığına göre mucidi bazı geleneksel zurnacılar tarafından eleştirilmiş.
Ne demişler?
Zurnayı meze yaptığın, geleneği bozduğun, hatta bizim ekmeğimizle oynuyorsun gibi suçlamalarla karşılaşmış. Bu da gösteriyor ki teknoloji her zaman hoş karşılanmıyor, özellikle geleneksel çevrelerde bazen ciddi bir dirençle karşılaşabiliyor.
Çok ilginç bir nokta ve geldik işin en çetrefilli kısmına belki de.
Dijital dünya, internet ve telif hakları. Özellikle YouTube gibi dev platformlarda halk müziği emekçilerinin durumu ne?
İşte burası gerçekten en karmaşık alan. Türkiye'de 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu var, hakları korumayı amaçlıyor. Ama dijital ortamda bu kanunu uygulamak, hakları takip etmek çok zor. Bir eseri kopyalamak, paylaşmak saniyeler sürüyor. Eskiden kaset, CD korsanlığı vardı. Şimdi dijital korsanlık ve izinsiz kullanım çok daha yaygın ve kontrolü zor.
Meslek birlikleri MESAM, MISKI, MÜYAP ne yapıyor bu konuda? Yeterli olabiliyorlar mı?
Ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar tabii. Üyeleri adına hak takibi yapıyorlar, lisanslamalarla gelir toplamaya çalışıyorlar. Ama dijital dünyanın büyüklüğü ve hızı karşısında her şeyi takip etmeleri, her ihlale yetişmeleri neredeyse imkansız. Özellikle bireysel sanatçılar için durum daha da zor.
Bu noktada YouTube ve onun Content ID sistemi devreye giriyor galiba. Nedir bu sistem, nasıl çalışıyor?
Content ID, YouTube'un geliştirdiği bir tür otomatik tanıma sistemi. Müzik şirketleri, dağıtımcılar ya da hak sahipleri eserlerinin dijital bir parmak izini YouTube'un veri tabanına yüklüyor. Sistem de sürekli platforma yüklenen yeni videoları tarıyor.
Eşleşme bulunca ne oluyor?
Eşleşme bulursa, yani veri tabanındaki bir eserle yüklenen videodaki ses eşleşirse hak sahibine haber veriyor. Hak sahibi de o video ile ilgili ne yapılacağına karar veriyor. İsterse videoyu engelleyebiliyor, İsterse videodan elde edilen reklam gelirinin kendisine ödenmesini talep edebiliyor ya da sadece istatistikleri takip edebiliyor. Teoride fena bir sistem değil gibi duruyor.
Gibi duruyor ama tez diyor ki bu sistemin ciddi açıkları var, kaçaklar var. Ne gibi mesela?
Birkaç temel sorun var. Birincisi manipülasyon. Tezde anlatıldığına göre bir şarkının temposunu çok az değiştirmek, tonunu yarım ses aşağı veya yukarı çekmek gibi küçük oynamalarla Content ID sistemini kandırmak mümkün olabiliyor.
Yani sistem, "Aa, bu farklı şarkı mı?" diyor.
Aynen öyle algılayabiliyor. Özellikle remix yapanlar ya da potpourri dediğimiz birden fazla şarkıyı birleştirenler bunu kullanarak aslında hak sahibi olmadıkları içeriklerden para kazanabiliyorlar. Sistem bu küçük değişiklikleri özgün bir fark gibi görüp telif hakkı talebini atlayabiliyor.
Bu ciddi bir açıkmış. Başka ne gibi sorunlar var?
İkincisi haksız veya hatalı talepler. Bazen sistemin kendisi hata yapabiliyor veya bazı şirketler belki de kasıtlı olarak kendilerine ait olmayan eserler için bile hak talebinde bulunabiliyor. Tezde yazarın bizzat kendi yaşadığı bir örnek var, tamamen kendi bestesi olan bir esere yabancı bir müzik şirketi telif hakkı talebinde bulunmuş.
İnanılmaz. Peki sonra ne olmuş?
İtiraz etmiş tabii ama süreç uğraştırıcı olmuş.
Daha da ilginci, MESEM gibi bizim meslek birliklerimizden birinin bile sistemin otomatikliği nedeniyle anonim bir halk türküsüne yanlışlıkla telif talebi gönderdiği bir durumdan bahsediliyor tezde. Düşünün, sahibi belli olmayan bir esere bile sistem otomatik talep gönderebiliyor.
Peki itiraz etmezseniz ne oluyor bu durumda?
İşte sorun orada. Eğer itiraz etmezseniz ya da nasıl itiraz edeceğinizi bilmezseniz, o içerikten elde edilen gelir haksız yere talepte bulunan kişiye veya şirkete gidiyor. Özellikle dijital konularda bilgisi daha az olan, yaşça daha büyük halk müziği sanatçıları için bu çok büyük bir risk. Hakları göz göre göre gidebiliyor.
Bir de TV kanalları meselesi var galiba.
Evet, o da önemli bir nokta. Bir TV programında canlı olarak icra edilen bir halk türküsü düşünün. Program bittikten sonra kanal o performansı kendi YouTube kanalına yüklüyor, oradan bir reklam geliri elde ediliyor. Ama tez diyor ki çoğu zaman bu gelirden eserin bestecisine, söz yazarına ya da yorumcusuna pay verilmiyor. Sanatçıların çoğu böyle bir hakları olduğunun farkında bile değil.
Bütün bu anlattıklarınız özellikle halk müziği gibi daha geleneksel alandaki sanatçıları, emekçileri nasıl etkiliyor? Dijital dünyada haklarını koruyabiliyorlar mı?
İşte tezin vardığı sonuçlardan biri de bu. Maalesef çok zorlanıyorlar. Hem yeterli bilinç yok, yani haklarının ne olduğunu dijital ortamda nasıl takip edeceklerini bilmiyorlar. Hem de meslek birliklerinin dijital alandaki takibi ve yaptırım gücü sınırlı kalabiliyor. Hem de gördüğümüz gibi sistemin kendisi manipülasyona ve hatalara açık. Bütün bunlar birleşince emeklerinin karşılığını almakta büyük güçlük çekiyorlar.
Gerçekten de teknolojinin iki yüzü var gibi. Bir yandan müthiş imkanlar sunarken, diğer yandan özellikle hak sahipleri için yeni ve karmaşık sorunlar yaratıyor. Bu tez de Türk halk müziği özelinde bu durumu çok net ortaya koymuş.
Kesinlikle. YouTube örneği üzerinden gördük ki dijital platformlarda adil bir telif hakkı sistemi kurmak hiç kolay değil. Content ID gibi otomatik sistemler bir çözüm sunmaya çalışsa da mükemmel değiller. Manipülasyonlara, hatalara açık olmaları ve en önemlisi hak sahiplerinin bu sistemleri doğru kullanma ve haklarını arama konusundaki bilinç eksikliği önemli sorunlar. Tezin de dediği gibi hem sistemlerin iyileştirilmesi hem de bilinçlendirilmenin artması şart.
Bu detaylı incelemeden belki de sizin için çıkarılacak en temel ders şu olabilir. Teknoloji nötr bir araç aslında. Onu nasıl kullandığımız, adil miyiz, etik miyiz, başkalarının haklarına saygılı mıyız sonucu belirliyor. Özellikle de Türk halk müziği gibi kültürel mirasımızı dijital dünyaya taşırken bu hassasiyeti göstermek hepimizin sorumluluğu belki de.
Çok doğru.
Peki, son olarak biraz daha ileriye bakalım mı? Bugün YouTube'daki mevcut sorunları konuştuk ki bunlar çok önemli ama yapay zekanın hızla geliştiği bir dönemdeyiz. Yarın bir yapay zeka tamamen özgün bir halk türküsü bestelerse ya da mevcut anonim eserleri alıp bambaşka bir şekilde yorumlarsa, o zaman eser sahibi kim olacak? Anonim eserlerin telif hakları nasıl yönetilecek? Belki de şu an YouTube'da yaşadığımız bu karmaşa, gelecekte bizi bekleyen çok daha büyük, çok daha temel hukuki ve etik tartışmaların sadece bir ön gösterimi. Ne dersiniz? Bu konuda sizin düşünceleriniz neler?